This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Mi diye.
Benim
Sıkayım mı?
Sık. Emin olduğunda sık.
Açtı be. Emin olamadım. Ha küreye çıkıyor.
küreye çıkıyor.
Benden hızlı mı çıkıyor? Adam var.
Nerede?
Yanımda.
Gördüm. Vurdum.
Vurdum o küreye çıkan.
E ben amma reis.
Ne oldu lan?
Ne yapam? Hey.
Benim evimdeki adama vuruyorsun, ayıp değil mi?
<laughs>
Aa lan bot sıktı biri.
O nerede reis?
Küreye çıkana vurdum bir kere.
Aa.
Küreye çıktı adam.
Adam nereden sıkıyor lan size?
Reis şurada da adam var. Şurada setli.
Nerede? Gördüm, bize sıkıyor. Bize sıkıyor.
Evden sıkıyor evden.
Bot.
Evden sıkıyor.
Evden sıkıyor reis. Böyle gel. Böyle gel.
La o sala siktir et, boş ver.
Böyle.
O önünü göremiyor.
Vurdu reisi.
Reis siktir et. Vurdu amına koyayım.
Reis o tarafa durma. Bu tarafa yakın ol. O taraftan görüyor.
Şurada çalı iki adam var daha.
O adam küreye kaçtı ya Tuncay. Setli adam.
Onu sıkıntı biraz. O çünkü üstte şu an. Ve o bizim affettiğimiz evi dikmişler. Bak. İnceleyelim mi, ne yapalım?
İçeride adam var orada. Ya ananı sikerim bak. O boltu alır götüne sokarım seni. Vuramıyorsun bari kullanma.
Reis şurada kumaşı ben ama.
Al, attım.
Gel hepsini al.
Aa orada adamlar var Tuncay.
Fark ettim.
Okla sana koşuyor. Mal mı o? Mal mı benim sınıyor?
Eve kaçacak. Koy pompalıyı.
Ne yapıyorsun lan, yanındayım gel. Aha.
Aha biri bot.
Boltla sıkıyor. Oraya geliyorum hemen, evden doğdum. Koş oğlum koş koş.
La o adam mı? Ben Ercan Reis sanayım ya.
Ben öldüm, ben öldüm reis, ben öldüm. Ben öldüm. Koşarak geliyorum oraya.
Adam çatıya çıkmış bot reis. Vurdu.
Gitti.
Bir daha vurursa düşerim. Vurdu.
Düştün mü?
Çok güzel he.
Sen öldün mü Tuncay? Geliyorum oraya koşarak.
Ölmedim ben.
Yatak var üzerimde.
Bir dakika geliyorum bu.
Adam lootlamazsa tabi.
Orada ya lootlamaz.
Yarram. Ne kadar koruyacağım?
Geliyorum oğlum bak. 10 saniye oradayım.
Reis oradakini öldür ya, o açıkta ya var.
Bilemedin 15 saniye oradayım, geliyorum.
Senin lootun bende Ercan.
Tamam. Arkanda açıktaki adam sen misin? Arkanda bir açıkta bir adam var geldiğimiz yönde. Küreyle senin aranda.
Ben evin arkasındayım.
Ha, oraya doğru geliyor bir adam.
Ya baba biz eve niye rushladık ki ya? En uyuz olduğum şey benim ya.
Bolt bulmuş orospu çocukları ya. Burada adamlar var.
Vurursa düşerim oğlum, kaçıyorum ben.
Tamam bizim eve doğru kaç.
Bizim eve dönemem.
Nereye doğru kaçıyor?
Öbür tarafa.
Gördüm seni.
Yatak da yok amına koyayım.
Arkandan bir kişi geliyor, gördüm seni. Bey sen nerede öldün?
Ya ne bileyim kayaların orada öldüm ya.
Kayaların orada öldü.
Boş böyle adam lootladı bile reis beni boş ver.
Vurma. Daha yarak vurursun.
Bu ne ya? Mala bak, karşımda arbelet sıkıyor. Yok mu balta malta? Düşürdü beni ya. Buraya geleyim şuradan çık. Diğer evde doğdum da diğer evde anahtar yok amına koyayım. Mehmet Reis sen burada yatıyorsun.
Doğdum işte orada.
Niye diğer evde yatan yok mu senin?
Var da süresi var onun ya.
Ya kaçtı oradan ya.
Bir loot kaybettik sadece ya, sorun yok.
Yok. Yerine bir tane getir.
Ya ben uyuz durayım ya böyle eve rushladık ben en gıcık aldığım şey amına koyayım. Ama oyuna oynayasım gitti benim.
Ya
Sikerim bacısını.
Bolt işi bozuyor. Adam evin çatısına çıkıyor, bolt sıkıyor. O işi bozuyor işte.
Yedek atayım birinize. Ercan loot'dan komple bende.
At bana.
Oradan da çanağa gidelim. Bende fazladan şey var. Pompalı var. Onu da İsmet'le babaya veririm.
Tamam. Tamam.
Üzerimde
Ya siktir et ya ben tüm sarayım amına uyuz oldum.
sar gel.
Atak at.
Alabilir miyiz lan?
Karşıya geçelim mi? Geçiyor bak adamın biri var.
Sen kal.
Ben kalayım mı?
Sen kal.
Aldım. Ustum attı.
Koru beni.
Çok uzak koruyamam ki ben burada.
Yap bir şeyler kardeşim.
Ya. Tamam yapayım hadi. Kafama yemeyeyim de. Çabuk al. Yağmurdan hiçbir şey görmüyorum. Çabuk seri ol.
Bıraktım.
Bolt da sıkıyor bak köpek.
Gördüm.
Aldın mı?
Aldım.
Ne var?
Kaçıyorum. 50 tane high quality metal şey falan. Yürü.
Gel sollu gel.
Bizim ev neredeydi lan?
Yine sağda kaldı oğlum. Ama oraya buradan gidemeyiz.
Bu tarafta kalmadı mı oğlum bizim ev?
Boltlu adam orada. Tamam orada kaldı da boltlu adam orada. Şuradan dolaşmak zorundayız gel.
Dolaşalım. Adamlar ev etti lan. Ercan gel, Ercan gel, Ercan.
Ha sağında sağında. Önce bu evin arkasında, bu evin arkasında adam.
Yukarı çıkıyor. Vurdum. HS'de öldü. Kaçıyor biri.
Gördüm.
Sen lootla, ben gidiyorum. Sen lootla.
Nerede öldü o?
Çalıya girdi orada. Neyi var?
Ben buldum. Oo, 2-3K taş, 2-3K odun.
Tamam sen al git onu. Nereye kaçtın ama?
Gidiyorum eve doğru.
Adam yok oldu ya. Orada bir ev var. Sen eve mi gittin?
Gidiyorum, yoldayım.
<clears throat> Tamam. Sen bırak gel.
Bu kaskı varmış adamların. Bir de basmış, öğrenmiş köpek.
Nereden biliyorsun öğrendiğini?
Ne küçük kova kaskı.
Ne?
Skinli kova kaskı, skin, skin.
Ha skinli. Skin dayısı. Adam skinini satın almış. Üşenmemiş. Oyunda BP'sini bulmuş. Bir de basmış onu. Hayır.
Duydun mu?
Yok.
Evin orada bir şey sesi geldi. El bombası sesi gibi. Nerede boş yer yok ya. Şunların üstüne bakayım.
Open up the door, dude. Yo, what up? Hey man. Yo, why don't you pick me up, dude? Come on. Oh, thank you. Such a nice place. Wait, let me see anything.
Evin üstündeki sen misin?
Oh, you just killed me.
Hayır.
Nice.
Evin üstünde biri var.
Kapıyı açtıracağım diye.
So if I guess the code, you'll give me all of his stuff, okay?
Varil kırıyor işte evin üstünde.
Yeah, if I guess it, you can go in. I'll tell you the code. Okay?
Oraya su borusu bıraktım.
Wait, wait.
Adam geliyor.
Oh shit.
Come on.
Oh, nice job, dude. Oh, watch out, watch out, watch out. Someone's shooting from the window. From the window. Okay.
Koy buraya. Bed is here.
What?
Bed is here. Okay. Kill.
Yeah.
Kill. You low HP. No problem. Kill. Bu ok da bana ait. Sikerim ben onu. <clears throat> You're here. Okay. Come. Oh my god. Adam mı lan o? Adam var ya.
Evin oraya gelsene şimdi, neredesin?
Bir dakika.
Nice, dude.
Bak. Rus. Çünkü bu bir Rus. Çünkü bu bir orospu çocuğu. O yüzden beyler Rust'ta kimseye güvenmeyin.
Mouse'a bir ayarlama yapalım, dur bir dakika. Pompalımıza bak, mermi doldurak.
Geldiler.
Geliyor.
Vurdum birini.
Ben de vurdum birini.
Biri gitti. Öbürü de gitti.
Düştü. Düşürdüm. Öbürü de düşecek.
Vur onu, vur onu.
Vurun bir tane.
İçeride, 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 içeride.
Nerede?
Bu da düştü.
Tamam.
Şırınga geziyor adamlar.
Şırınga var bunda.
Bunda da var.
İçeridekini lootladınız mı?
Şuradan aldınız mı?
Aldık aldık reis.
Ye, bunu da ye.
Başka nerede vardı?
Tamam aldım ben diğerinde. Gelin. Kalmadı.
Adam geliyor yolda.
Kaçıyor mu geliyor mu?
Geliyor. Yürek yemiş. Neden böyle saçma bir şey yaptı ki? He?
Adam kill çekecekmiş. Dedi bari birine bir mermi yiyen de öyle.
Mermi israfı oluyor.
Ha.
Ha reis.
Biraz şu yolu takip edek gidek Tuncay ya.
Olur hadi.
Aracıları kullanayım biraz. Bize bakayım.
Adamlar işi biliyor ya. Direkt AK AK amına.
Vallahi nasıl yaptılarsa.
Ya burada ya reis. Dakika bir onlar lootluyor.
Reis.
Elime takılıyor kablo. Elimin yanında yani.
5 can bu alt taraf. He?
Aynen. Adam daha yapıyor lazım abi.
İndirin onu.
Nasıl ölmez la o?
Öldü mü?
Öldü.
Neyi var neyi yok.
Bakın.
Odunu var bir tek.
Kaç K?
5 tane. Kapıyı da aç baba, bizi içeri alaydı.
<laughs>
<laughs> Zorlama bizi hadi.
Doğdu, doğdu.
Hadi kapıyı da aç. Hadi.
Açacağına pek sanmam reis.
Tamam çıkar gidelim ya, fazla da olmuyor. Fırın yapacak oraya yavşağa bak.
Ha. Bak şurada az önce öldü. Adam soldan sıktı size.
Ben sıktım lan.
Ha.
Tuncay sen yap, ben oyalıyorum.
Tori'yi.
Hayvan yağı lazım olur baba.
Kim koşuyor?
Ben.
Ben koş şimdi sağ sol çek. Adam merdivene bakıyor.
Vurdum.
Ben de vurdum.
Kim sıkıyor ona ya? SSS'ydi. Ama bir şey söyleyeceğim. Buradan oraya nasıl zıplayacağım?
Heh.
Bir kat daha şey yapmam lazım. Onu şuradan şöyle çıkabilirsem.
Adam kapıyı aç.
Arkadan biri mi geliyor? Biri koşuyor sanki.
Gelsene de şuraya.
Harbiden ha.
Gelsene bir Ercan.
Vurdu. Amına koyduğum dur. Şurada bir şeye bakıyorum. Vuruyor duruyor ya.
Bir loot'unu alıyor da.
Geldim. Nasıl çıkacağız buraya?
Dur. Ah buradan çık.
Adam pencerede.
Kırdırtma, kırdırtma, kırdırtma. Şurası kötü. HS at ona.
Atamıyorum.
Ben attım.
Öldü. Kur. Kur hemen.
Orada bir tane zenci var.
Odun yok, odun yok reis, odun yok. Reis odun yok.
O da düştü.
O da düştü.
Biri geliyor, biri geliyor alttan.
Tamam ben görüyorum onu.
Ben dedim bu geyik niye kaçtı ama. Geliyor bak, geliyor geliyor.
Eve koşuyor. Eve koşuyor. Kapıyı mı açacak?
Dur o bende reis dur.
Reis vurmayaydın kapıyı açacaktı. Onu bekliyordum ben.
Yukarıdan da biri geliyor. Dertli. Vurdum bir kere.
Oo geliyorum geliyorum. Of. Bana sıktı.
Nerede o ya?
Yukarıda yukarıda.
Boş ver onu ya, siktir et onu. Şu içeri sokun beni.
Gel kapı aç. Pencereye bak Tuncay.
Bana sık ya bu.
Girdin mi sen Tuncay? Girdi.
Adam mayına oturdu lan.
<laughs>
<laughs> Ananı sikeyim.
Harbi mi?
Vallahi.
Biz buradan giremiyoruz ki.
Ben de geldim. Duvar var.
Öldü mü reis o?
He, mayına oturdum vallahi.
İtemleri neymiş?
Hadi ok ya işte.
Adam burayı neden çevirdi ki ya?
Şimdi mi çevirdi orayı?
Onun altında şu an. Kırıyorlar orayı.
Evde de biri var ha. Şu mağara evinde de biri var.
Sıkayım mı? Şuraya sıkak çıksınlar dışarı.
Olur.
Geleceğim.
Vurdum.
Yay var bende, yayla sıkayım.
Bir daha vurdum.
Evet, sen orada gördün, indir.
Ok bırakma, alttan çekmesinler.
Hemen.
12.
Tabanca mermisi işler mi Tuncay?
Hayır. Pompada.
8 5 Gel Tuncay. Sık.
3.
2
Vur.
1 Bir
Ok at.
dakika. Atıyorum. Attım.
Vur. Al işte.
Çevirmiş mi her tarafı?
Evet. Çok geç kaldık.
Adam mı var içinde? Ayı mı var?
Burada da adam var.
Çatısında adam var.
Solda adam var. Geliyorum.
Gördüm he, yapıyorlar. Koş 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 koş, malzeme lazım. Koş koş reis.
Şu kim? Şu giden.
Gelir kesin. <laughs> Baksana.
Bu adam ne yapıyor lan?
Ay, kapıdan mı girdin Tuncay?
Bak bak bak.
He.
Restoran abi HS koyayım lan.
Şey vuruyor.
Yemedi yok. Baba mala bak amına.
Vurdum. Düştü.
Nerede düştü lan ha?
<laughs>
Gel gel gel. Zıpla gel gel.
Gel gel buraya gel. İçeride şey var.
Merdiven var oğlum ya Tuncay. Hiç kim görmedin mi ya?
Dur fırınları toplayalım hemen. Oha reis oha.
Alev makinesi. Keleş.
Oo. Adamsın adam. O lazım işte.
Gel buraya gel. Gel buraya gel. Yukarı çık, yukarı çık.
Çıkamıyorum ben buradan çıkamıyorum. Fırından çıkamıyorum. Ha çıktım.
Ah. Kaldır beni.
Ölme.
Boltular geldi boltular.
Yukarıdayım.
Ölme.
Düştüm.
Nerede adam?
Yukarıdayım ben. Düştüm, beni kaldırsan.
Boltular geliyor geliyor.
Bak yukarıdayım.
Ercan reis çıkma bekle.
Ah, kapıya bak, bak kapıya bak. Öldü mü sen Tuncay?
Yukarıda yatıyorum. Can çekişiyorum.
Amına kodumun veleti.
Oğlum adam bakıyor.
Türk lan Türk, kaldır beni, kaldır. Ölmeyeyim, kaldır. Keleş var. Öldüm. Amma.
Bana da sıkıyor.
Ercan reis çıkma gel içeri gel.
Reis kapıya bak.
Yukarı çıkmasın ha.
Yok. İki kişiler de çıkabilirdi.
Kapıda ooo HS attı direkt.
Öldüm.
Nasıl o kadar hızlı öldünüz ya?
Girdi vurdu direkt.
He.
Vay be.
Adam yerimi ezberlemiş sanki. Girdi tek attı. Amına koyayım. Bir tane sıktı, bir tane.
Tuncay çıkma çatıya daha.
Ne alakası var oğlum, adamı lootlamaya çıkmıştım ben, iki tane aniden yiyince düştüm.
Boku yedik ya yine. Vay ananı sik.
Neyse çıkak yarın gireriz artık.
Kestim onu. Ay yeterli.
AK Bolt'la dolaşıyor oğlum adamlar.